Selam arkadaşlar, ben Abdurrahman. Bugün sizlerle tam bir Karadeniz uşağı olan Kled'le bir Urf'ta oynayacağız bakalım.
Keşke W atsaydım.
Keşke hep, hep herkes tapa gelseydi madem de savaşsaydık şurada.
Giderler.
Savaşçı amına.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
O zaman ben base atıyorum. Mid'de kim oynayacak?
Ben oynayacağım. Gayet savaş sonrası.
Tamamdır. Ben ben o zaman bota gidiyorum. Karşımızda Maokai var ama.
Ben tapta kalayım o zaman.
Okey.
Ha bunu da geç. Ayakkabı.
<laughs>
Neyse ben dönüyorum artık.
Aa, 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 aa. Bir şey söyleyeceğim. Burada şey var ama. Jax var.
Çok güzel iki K.
Gerçi
Gerçi bir şey söyleyeyim mi?
Diana geliyor, Diana geliyor, kaçın.
tamam, kestik bunu, kestik bunu.
<laughs>
Kestik bunu Hamsi. Cidden mi? Bir tane. Lan. Bir şey söyleyeceğim. Q'su çok çabuk şey geliyor. Hamsi ben sana bir tık sattım orada. Neyse ben zorlamayayım ya. Base atayım.
Bırakın lan beni ibneler.
Ne oğlum, salacağım mı? Ne yapalım ya?
Aynen.
Kararımı alacağım. Recep bir Draktar'la mı kassak lan acaba? W inşallah hızlı dolar ya. Eğer W hızlı dolarsa çok tatlı olacak. Ha, görünmez kalede evet.
Hı hı. Diana şuralarda.
Nerelerde?
Lan şuralarda gösteremiyorum.
Bayağıdır roof'ta girmiyordum ha.
Topa gidiyor, kaçın kaçın.
Direkt görünmez olacağız abi. Geldim, geldim oraya. Çaktırma ben yokum gibi.
Diana yok.
Diana hala burada mı?
Selamünaleyküm.
Valla Be Beyze gitti herhalde ama görünmüyor.
Kaç lan kaç. Yakalanacağım.
Ah be. Q hani adamı çekiyor, tekrar Q geliyor. Hani sonsuz Q. Ne vazgeçtim.
Adam öldü amına koyayım.
Lütfen ya, Allah aşkına bir saniye ya. Bir saniye daha yaşasam orada. Ben de zorlanıyorum abi baya.
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum.
Jax'ı bir kessek aslında ready. Evet evet Jax bayağı gıcık şampiyon ya. Hele yani normalde zaten zaten Kled'in counter abi Jax.
Bizim takım.
Bir de Urf'ta gelmiş adam.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Ha, topa falan gider bilmiyorum.
Gelmez herhalde.
Sonra vay efendim. Ha bende bende.
Geliyorum ona.
Buradaymış.
Tamamdır. İyi iyi. Red tam var ya, son saniye bana döndü. Tamam altı oldum. Recep geliyorum sana.
Oyna lan.
A few minutes later.
Kanka bildiğin evliyim. Çocuğum var. yedi aylık. Tamam çok iyi. Çok iyi. Ben bir base atayım, item alayım. iki K para olmuş. Bir an, bir anda benim o topa gelmem yok mu? Bence var gibi ha. Ultim de geldi. Lee Sin sen artık ölüsün kardeşim.
Dur bırakmasa keser.
Bırak lan arkadaşımı.
Bırakın lan beni ibneler.
Kanka eyvallah, hoş geldin. Fareli köyün kavalcısı. Recep ultiyle geliyorum kanka.
Ya.
Ben onu bir oynatacağım şimdi, bekle.
Gel gel.
Bastım şuraya B'yi. Şuraya bastım kanka. O muhtemelen hoppa. Adamım beni.
Bak.
Ay sen beni mi kesiyorsun?
Evet.
Çok kolay değil mi ya?
Selamun aleyküm.
<laughs> Reis hoş geldin.
Aleykümselam.
Ölüyoruz amına kodum.
Selamun aleyküm. Nereliyim? Karabüklüyüm kanka.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
O flash değil. <laughs> Allah'ım öldük bir de.
Çaldı ya.
Yavaş yavaş oluyor. Ne oluyor lan?
Üst katta falan salak saçma sapan muhabbetler oldu. La oğlum adam, adam saat dokuzda hilti, hilti çalıştırıyor ya.
Takım
Ondan sonra adama gidiyorum, diyorum ki saat diyorum hani akşam dokuz, benim diyorum bebeğim var, hani bebek korkuyor uyuyamıyor. Sıçrıyor. Adam diyor ki iki tane iki tane delik deleceğim.
Yani.
Ondan sonra iki tane deliğim kaldı diyor. Tamam hani neyse onu diyorsun eyvallah. Bir de tutuyor diyor ki ondan sonra. Yok diyor sen diyor benim diyor kim olduğumu biliyor mu diyor. Yok işte kayınpederine sor bilir diyor. Tanır diyor. Hem hem suçlusun hem hem beni tehdit ediyorsun ya. Normalde Safranbolu'da yaşıyordum. Evlenince Karabük'e geçtim.
Çıkart lan.
Ne oluyor lan? He?
Ultisi de elli Kled'den bekler.
Ne oldu lan?
Aha F F bu ne oğlum? Daha dakika kaç?
E biz o
Yüz abiyle biz fazla yedik ya.
Neyse YouTube bu kadar kısa olacağını bilmiyordum abi.
kırdı mı lan?
Video <laughs> Video yorum yapıp beğeni atarsanız çok sevinirim.
<laughs>
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.